Herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Üşütük Kızın Günlüğü kitabını hem inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu e, benim bildiğime göre birinci kitabı, böyle ikinci, bu da üçüncü kitabı. Böyle üç tane kitabı var. Yakamoz Yayınlarından üçü de. E, böyle üç tane de üçünün de kitap ayrıcı var ama bu çok farklı. İlk kitap. Onları da arkadaşlar bu normalde şöyleydi. Biz bunları böyle koparttık. Kitap ayracı gördüğünüz gibi. Böyle yani güzel bir kitap arkadaşlar. Şimdi bu da ikinci kitabı. Bu arada Yeni Hayat, Felaket Üstünde Felaket ve bunların üçü de kokulu kitap. Ya ben bunları yani ilk aldığımızda kokulu kitap, yani kokladım. Böğürtlen kokulu. Bu da Yenilmez Kızlar Ortalığı Karıştırıyor. Yine yürüyüş. Böyle bu da. Zaten e, hep resimli yani. Resimli de var böyle. Paragraf için güzel bence. Bu da üçüncüsü İstikamet Tatil. Ve böyle arkadaşlar üç tane kitabı var. Kitapları okumanızı tercih ederim yani. Ee, çok güzel kitap okuyacak yani kitap okumayı daha çok sevebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Benim ablamın kanalı var. İsmi e, Asiye Ceyhun. Onun kanalına bakar, bakın ve ka, yani kanalıma, kanalıma abone olun ve benim kanalıma abone olun. E, ikimizin de like atın ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.